Պարոն Ավինյան, ամենահզոր պաշտպանության բանակի հրամանատար, պաշտպանության նախարար պարոն Արզումանյան, պարոն Աղաջանյան, շատ իմ սիրելի եղբայրներ։ Երևի այս մարտական գործողությունների ամբողջ ընթացքում ինձ համար կարևոր օրերից մեկն է։ Ինչու՞։ Ես այսօր հանդիպում եմ լեգենդար Վլադիմիր Բալայանի անվան զորամիավորման։
Değerli izleyenlerim, bu görüntüler bir komedi filmine mi ait, bir stand-up'a mı ait ve bu adam Karabağ'da bir yönetici mi? Biri bana bunu inandırsın. Yani kaç gündür bakıyoruz kendisinin bir talk show uzmanı mı veya bir komedyen mi veya e, insanları eğlendirmek için orada bulunan bir stand-upçı mı? İşte bu görüntülerinde birkaç gün öncesine ait olduğunu söyleyen ajanslar var. Yani bir hafta önceki görüntüyü niye koyarlar? Ama şaşırtıcı olan e, sivil hayatında bir palyaço mu, bir talk showcu mu veya e, bir komedi filmi mi var? Yani savaş yok gibi. Bu suratı gören birisi e, bir düğünde takı takılırken e, damadın, gelinin, anne babasının e, konuklara e, yani o neşeyle yaptığı konuşmaya benzetiyorum. Yani Harutyunyan nedir orada? Bir maskot mudur? Ve şu anda neden kaybedilmiştir? Paşinyan fatura mı kesmiştir? Paşinyan açıklama yapmalıdır. Paşinyan Harutyunyan'ı yanına alıp konuşmalıdır. Şu anda Karabağ gerçeğinde Karabağ temsilcileri ya SİHA'larımız tarafından ya da Paşinyan'ın istihbarat ekibi tarafından etkisiz hale getirilmiştir. Durum bundan ibarettir. Harutyunyan'ı dinleyen insanlara baktığımızda derin bir düşünce, bir keder ve üzüntü görmekteyiz. Şimdi bu şahsa baktığımızda Harutyunyan'ı dinlerken pek gülümsemiyor. Harutyunyan komedi gibi ama olayın ciddiyetinin farkında. Şu adamın konuşması bitse de gitsek diyor. Ne boş adam diyor. Bakışlara bakın isterseniz. Çok uzaklarda bu adam. Ya kaçmayı düşünüyor ya da tüymeyi. Başka bir seçenek yok aslında. Ama Harutyunyan gülerek konuşurken bu şahıs asla ondan hiç hoşlanmıyor. Şu yüzlere baktığınızda gerçekten bakın ortada bir şahıs var. Evet, gözleri neredeyse kapanacak. Diğeri de hakeza aynı. En önde olanlardan birisi nereden buradayım diyor. Hepsi daha cepheye gitmeden bitmiş halde. Çünkü Bayraktar SİHA'nın kokusu veya korkusu bunları şimdiden sarmış.
Savaş moral işidir, muharebe moral işidir, bir güç işidir. Özellikle irade işidir. Ne kadar teknolojiniz olsa da eğer sahada yürekli değilseniz, moralli değilseniz kaybedersiniz. Azerbaycan askerlerinin kuzu ve et dönderdiği ve cephe hattında gülücükler attığı ve çok rahat bir şekilde seyrettiği bu günlerde Ermeni askerlerinin şu andaki göz kapakları düşmüş ve bitmiş hali aslında Karabağ'ın düştüğünü gösteriyor. İşte bu görüntüler bizleri memnun eden görüntüler değerli izleyenler.
Եվ լեգենդար հրամանատար Զարեն Մեղրյանի անվան զինվորների։
Görüntülere bakın isterseniz. Evet. altmış yaşında adamlar var. altmış yaşında.
Գիտեք, առաջին կամավորականները կոչում են Արաբոյի, Արամոյի, Տիգրան Մեծի, այսօր մեր առաջին Արցախյան գոյապայքարի առաջին պատերազմի հերոսների անունով։
Yani
Եվ այդ հերոսների տղաները, բարեկամները, այդ հերոսների սերունդն է այսօր պայքարում աշխարհում ամենաժամանակակից սպառազինը ունեցող բանակի դեմ եւ ոչ միայն կռվում, պայքարում, պատժում, ոչնչացնում
evet. Bir stand-up yapıyor şu anda. Ne dediğini kendi de bilmiyor. Demek istediğim değerli izleyenlerim, bu şahıs, bu şahıs beş altı gündür yok. Bu görüntüler bir hafta öncesinden olduğu söyleniyor.
եւ այդ ամենը ի լուր աշխարհի։
Cephede moralleri sıfır vaziyette.
Մեր դեմ կռվում է Թուրքիա,
Komutanlarının haline bakın. Gerçekten içler acısı.
տարբեր երկրներ։
İşte değerli izleyenlerim, görüyorsunuz Türkiye Dışişleri'nin, Türkiye Devleti'nin önemli bir desteği var. Evet, e, şu anda Bakü'ye. Evet, Bakü'ye misafirler gelirdi. Bakü'ye öyle gelirlerdi ki Ermenistan'ın adına gölge ve aba altından sopa göstermeye. Artık böyle haberler ve böyle durumları görmüyoruz. Artık Bakü'ye, evet, Milli Savunma Bakanı'na, Aliyev'e bizim evet yöneticilerimiz gidiyor. Bu gelişmeler Türkiye ve Azerbaycan'ın güçlü işbirliği zaten Putin'i düşündüren en büyük unsur. Bakın, Putin'in bu suskunluğuna bakmayın. Putin birikim birikim uyguluyor. Yani diyor ki şu anda Karabağ, Azerbaycan belli bölgelere yerleşecek. Muhtemelen Putin'i biz Laçin'de sınayacağız. Muhtemelen biz Putin'i Kelbecer'in sınır bölgesinde sınayacağız. Çünkü Putin o bölgelerde Ermenistan topraklarına bir tazyik var diye adım atabilir diye zaten Türkiye işi sıkı tutuyor. Evet, bu yönde gerçekten Türkiye işi sıkı tutuyor ve özellikle bizim yöneticilerimiz ve Aliyev arasındaki bu sıkı işbirliği gerçekten parmak ısırtıyor. Her zaman bu yoğun işbirliği bizlere güç veriyor. Evet, Aliyev'in Çavuşoğlu'nu, evet Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu'nu davet etmesi ve özellikle bu yapılan ziyaretlerin artık akraba ziyaretine dönmesi. Çünkü biz aynı milletiz. Evet, aynı milletiz, iki devletiz ve Ceyhun Bayramov'un da dış politikada fırtına gibi esmesi, sahada Azerbaycan ordusunun fırtına gibi esmesi artık Karabağ'ın düştüğünün nişanesidir. Evet, Karabağ düştü der gibi daha önceki görüntülerde ne güzel tesadüf. Evet, Rus Bakan'a Sayın Savunma Bakanı Sasunov diyor ki, bak Karabağ aldık der gibi. Eski görüntüler ama şu anki görüntüyü ben o duruma çok yakıştırdım. Bak Karabağ aldık. Evet, Azerbaycan ordusunun şakası yoktur. Azerbaycan ordusu Rusların her türlü tahrikine, her türlü tehdidine rağmen her ne olursa olsun Türkiye'nin desteğiyle çok önemli işler başaracaktır. Daha önce Ermenistan'a ve şimdi de yoğun bir şekilde sevkiyata devam eden Rusya'nın ve İran'ın artık ne yapacağını şaşırdığını görmekteyiz. Rusya bekleyip göreyim diyor stratejik sınıra gelene kadar. Belli bölgelerde gerginlik yaşadığı için Türkiye'nin şiddetli tepkisi Rusya'nın planlarını bozuyor. İran'ın sınırda ufak tefek şeyleri bahane ederek hiçbir Suriyeli savaşçı olmamasına rağmen dünyanın en büyük iftirasını atarak o bölgede tatbikatlar yapması Türklüğe karşı duyduğu rahatsızlığı kusması anlamında oluyor. Ama Türkiye olanı biteni her şeyi izliyor. Azerbaycan'daki kardeşlerime sesleniyorum. Evet, Türkiye olanı biteni her şeyi izliyor. Evet, Karabağ'daki sözde temsilcileri beş gündür yok. beş altı gündür yok. Ve verilen görüntüler eski görüntüler, daha önce ajanslara düşmüş görüntüler. Şimdi özellikle Karabağ'daki temsilcisini dahi kaybetmiş olan, binlerce askerini kaybetmiş olan Ermenistan'ın yapacağı tek iş tıpış tıpış geri dönmektir. Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın kahramanlığı dillere destan yürüyor. Evet değerli izleyenlerim, akşam yeni gelişmelerle buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın. Sağlık ve afiyet içinde kalın. Kahraman Azerbaycan ordusu, kahraman Azerbaycan milleti. Sağ olun, var olun.